Fitneden uzak duranı halk yazdırır, ben yazarım, dost yazdırır, ben yazarım, dil yazdırır, ben yazarım, halk yazdırır, ben yazarım.
Baktık ki sizler bizim gibi e, bizim gönlümüzde değil. Ha? Ben size şimdi öyle bir atışma yapacağız ki bak dünyada ilk böyle bir atışma. Yani Karadeniz'in ozanı Atma türküler söyler ya, e, o da Sarıkamış'ın dağların yüksek sesi. Mustafa da söylüyor üç tane, benim de üç tane aklımda söylüyor. Ondan sonra kıran kırana atışma.
Asarım balili de sarili sarili, asarım balili de sarili sarili. Kışların yüreğinde aşk yara ceylan gözlü, muradını alamadım, aşık kara ceylan gözlü.
Tarlada buğdayı sütür yakardık, korukçu gelende ürkek bakardık, fışkırıkla ortalığı yıkardık, İndi kolesterola yakalandık, elem özlemişem. Ay köy seni, can köy seni.
Bırak düşmanı taşlayalım, düşmanı taşlayalım. Trabzon kır, Trabzon'da yaz olmaz. Muğla'da kışlayalım, Muğla'da kışlayalım.
Bize bir gaz verdiler, arada haşlayalım, arada haşlayalım, pişirip haşlayalım.